Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert Victory Mafia'dan gene farklı bir roleplay ile karşınıza geldim. Bu farklı roleplay dediğimin sebebi hani çoğunlukla asker, mafya, hani polis, terörist gibi roller oluyorduk silahlı. Ya dedim ki hani halka karışalım. Bu kez halktanız ama ya pezevengiz. Ya ama lafın gelişi değil, gerçekten pezevengiz. Şu an elimizde bir arkadaşımız var. O da hatta selam versin. Konuşur musun kanka? Dayım. Arkadaşım birine dedim videodayım diye. Konuşur musun? Orada mısın kardeşim? İsmin neydi? Alo.
Selam. Selam.
İsmini söylesene. İnsanlar tanısın.
Cengiz Han.
Arkadaşın adı da Cengiz Han.
Ama Buse, Buse. Babamın adı Cengiz Han.
Tamam. Şimdi roleplay'e biz geçmeden önce ben alttan yazacağım. Burası neresi? Terk edilmiş villa değil mi? Yazdıktan sonra yolladık. Hani kaç kişi gelecek onlara bakarız. Şu an ben hatta alttan da yazdım. Hani birkaç kişi belki gelir. Bilmiyorum, şu hatta da klimlemek istedim. Klimledim. Şimdi gece oldu. Polis baskın atabilir. Polis baskın atarsa sıçarız. Hani ben bakayım arka camlar falan var mı? Hop, arka camdan şuradan fıyarım ya. Ya fıyarım ben. Sıkıntı benim için yok. Cengiz Han'a bırakır fıyarım. Değil mi Cengiz Han?
Evet.
<laughs> Bu arada server'ın map'i değişti arkadaşlar. Dur. Kit Sivil. Kit Sivil'i çektikten sonra şöyle bir map'i oldu. Hani çoğunlukla hani şehirler arası şeyler olacak. Milis bölgesi, çete bölgesi. Burası da boş alan. Hani şehrin falan çok güzel oldu. Terminaller, TSK askeri bölge falan. Ben şu an asker grubundaymışım. Ben bir ondan da çıkarsam grup tamam. Hatta böyle bir şeyler olmuş oldu. Bak burası çiftlikler falan, depo, terk edilmiş villadayız biz. Şöyle bir gizli yerlerde bekleyelim. Bakayım gelen giden var mı? Gelen giden yok. Gelirler galiba ya da bilmiyorum. Gelecek var mı? Gelmeyebilir. Gelebilir. Dur. Yeniden ben yazayım. Terk.
Rabbi.
Polis misiniz?
Tövbe tövbe. Yardım mı istiyor lan o?
Polis misiniz?
Yok yok, benim Ekrem ocaktan.
Ocak başı geldi buraya.
Ocaktan Ekrem. Ellerini kaldır bir, ellerini kaldır.
Kaldır evladım bakayım.
Ellerinizi kaldırın. Arabaya yaslanın, ellerinizi kaldırın, arabaya yaslanın. Çıkarın bir üstlerinizi, polis olmadığınızı
Ver.
Emanetler yere.
kanıtlayın. Çıkar üstünüzü, polis olmadığınızı kanıtlayın. Sen de çıkar üstünü.
Üstünü çıkar.
Oğlum çıkardın ya.
He, buraya ne için geldiniz?
Ya buraya koskoca ülkücüler gelmiş, senin yaptığına bak be.
Ne için geldiniz? Ne için geldiniz?
Ya Ocaktan ben Ekrem, tanımadın mı ya?
Tanısam ne olacak? Ne için geldiniz? Ne için?
Arkadaş bir yere gidecek.
Arkada ya bir bisiklet lazımdı bize.
Ha, kim?
Bu arkadaş uzun da gidecek. Çocuk gel bir yardımcı ol abi dedi. Ben de getirdim buraya.
Peki parayı peşin alıyoruz.
Ne kadar?
Ne kadar?
600.
600.
Başkanım siz ödeyebilirsiniz.
Tamam. Tamam ben hallederim ben hallederim.
Ben şöyle alayım.
Verdim,
Teşekkürler.
Yalnız biz bisiklete bir max istiyoruz ya.
buyur. Buyur.
Kim binecek? Kim binecek?
Şu arkadaş binecek.
Ya ben uzun yola gideceğim bisikletle.
Bu arkadaş binecek.
Tabii ki. Buyurun, buyurun.
Umarım markası iyidir.
İyi iyi ya.
Tövbe.
Plakayı göreceksiniz az sonra.
Dağ bisikletim bakalım. Kardeşim bu şehir bisikleti yani. Bu ne ya?
Lan oğlum, o kadar yol gideceksin. Sen de maaş olmuşsun, şişini arıyorsun.
Hatta macera bisikletin 3 tane özelliği var.
Sen onun kusuruna bakma yeğen.
Hani bakabilirsin, istediğin var mı? Tarzın olan bir şey. Var mı istediğin bir şey? Fiyat artıyor yalnız bunlar.
O kadar ne kadar sen gel bakayım bir. Gel bakayım bir. Ben bir test sürüşü yapayım.
Test sürüşü. Ben odadan çıkıyorum. Ben bunları buraya bırakayım.
Bırakın.
Sakin sakin, daha dur. Bir de şunları vereyim. Öldürmezseniz sevinirim. İyi zamanlar.
Başkanım.
Oh. Bunca zamandan sonra değişik oldu.
Sen geç bakayım şuraya.
Gel ben arkadaşı yalnız bırakalım da.
Tabii ki siz alt kata inin, alt kata inin, alt kata, alt kata. Alt kata iner misiniz beyefendi? Biz de bekleyelim.
Ama <laughs> anası öldü. Dayanamadı. Dayanamadı öldü.
Ne oldu?
Dayanamadı öldü.
Yapma be. Bunun için size ceza keseceğim, yoksa aksi takdirde buradan ölünüz çıkar. Ekrem Bey.
Kapıyı açsana.
Ekrem Bey.
Kızımızı öldürdü.
Buyurun.
Kızımızı öldürdü.
Ya bak bende klostrofobi var. Allah için şu kapıyı aç, bu hava alak ya.
Hayır açamam.
Bu içerisi leş gibi kokuyor.
1000 lira mı? 1000 lira da alabilir miyim bunun için ceza olarak?
Diyorlar.
Yoksa ölünüz çıkar.
Kardeşim. Sen bize para mı kesiyorsun?
Yeğen bak beni delirtme yeğen.
Sen bize para mı kesiyorsun? Sen bize
Polisle görüşmeyelim lan.
Aç lan kapıyı.
Oğlum seni bulacağım. Oğlum seni bulacağım.
Aç lan kapıyı.
Oğlum seni bulacağım.
Kapıyı aç.
lan.
Kapıyı aç bak. Kapıyı aç bak. Beni delirtme bak.
Kaldır lan elini.
Kahpe.
Aç.
Aç lan.
Aç lan şerefsiz kahpe.
Allah.
Bak bir daha burada görmeyeceğim seni bak. Bu mahallede görmeyeceğim seni. Var ya yaşatmam seni bak. Delirtmeyin lan beni.
Oğlum o yanındaki kuşu var ya götüne sokacağım lan. Tıpa yapacağım oğlum, kaçma lan, buraya gel lan. Oba gitti. Lan, lan Hikmet. Gene kırıl. Dur duvara vurayım. Oh. Rahatladım ya. Şerefsiz kahpeler. Oğlum bulacağım lan sizi. Arkadaşlar geri geldik. Beni kelepçelemişlerdi kahpeler. Şu an video programı yeni açtığım için. Drop'ta geçti. Beni kelepçelemişlerdi. Bu kez de tedarikli olarak silah aldım elime. Hani yeniden böyle bir durum olursa karşı koyacağım. Yeni kız bulduk. Bu kızın da adı Selin. Diğerinin Ebru'ydu. Ya Selin de inşallah ölmezse hani güzel bir işler çıkarabileceğimizi şey yapıyoruz. Olsun, parayı biz kurtardık. Şu arkadaş mı ne yapıyor orada? Kimsin? Yabancı. Elini kaldır, elini kaldır, kaldır elini.
Yabancı
Ne için geldin buraya? Polis değilsin değil mi? Polis değilsin değil mi?
yok değilim ben, polis değilim.
Emin misin? Çıkar üstünü.
Evet eminim değilim.
O emanet kimin? Emanet kimin? Emanet.
Emanet benim.
Ne için geldin buraya?
Gezmek için gelmiştim çiftliğe, satın almayı düşünüyorum.
Anladım. Kolay gelsin o zaman. Ne diyeyim?
Eyvallah.
Benim mesleğim nedir? Polis misin?
Ben polis değilim ya. İşte hani evimiz filan var. Hani ya gel istersen evimizde kal ya bir gün. Hani ya sıkıntı olmaz.
Yok eyvallah. Eyvallah. Kolay gelsin.
Bak genç çocuksun, genç adamsın hani arabayı çek yarım saat takılırsın ya, sıkıntı olmaz diyorum bak.
Yok eyvallah.
Emin misin?
Eminim.
Bak emin değilsin gibime geliyor. Bak emin ol, yeniden emin ol.
Yok ya eminim.
Sen kime silah çekiyorsun kardeşim? İndir o silahı lan.
Silaha bakıyorum ya.
Tamam, bin aracına uza. Bin aracına uza. Bizi soymaya çalışanı ayrı dert.
User joined your channel.
Kaçanı ayrı dert.
Kardeş dükkan açık mı?
Açık açık gel buyur.
Tabii geliyorum hemen arabayla.
Binecek misin? Kaç tur?
Kanki ya sabaha kadar.
Sabaha kadar. 5000'ini alırım o zaman.
Değilsin.
Ya tanıdıksın hani 4000 sıkıntı yok. 4000'e giderim. Tamam.
Ya işini yapıyorsun 5K'dır.
O 5K'dır. Fazla da verebilirsin. Bahşiş de alırız. Hani kızın gönlü varsa zaten bir fazla da hani ondan. Ha fantezi istiyor mu? Kelepçe, kırbaç, <clears throat> job filan.
Yaparız yaparız, bir hallederiz, oraya gidelim.
Bekliyorum ben seni.
Şimdi escort kim?
Sıla.
Sıla, anladım. Geliyorum hemen.
Ben telefonu kapıyorum. Görüşürüz, kendine iyi bak.
User joined your channel.
Tamam. Allah'a emanet.
Göte mukayyet ol. Lan çattık amına koyayım ya. Kaç saattir. Of işler kızı. Sıla şşt, kızım. Orada mısın?
Ben de. Evet.
Çıkarma camdan kafanı, çıkarma, anlayacaklar, çıkarma.
Beyefendi.
Gir lan içeri. Ne için geldiniz? Kimsiniz?
Kimse var. Kimse var mı?
Var, kimsiniz?
Sound muted.
Ne için geldiniz diyoruz. Kimsiniz lan?
İki kişi geldik.
Kaldırın ellerinizi ilk önce. Kaldır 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 kaldır. Kaldır.
Milisleri kaldırmak.
Lan kaldır elini lan. Melis'in lafı burada geçmez. Siz kimsiniz lan? Polis değilsiniz değil mi lan? Sen de kaldır lan bıyıklı.
Ya kardeşim beni unuttun mu?
Yok.
Telefonda konuşmuştuk.
Zaten biz
Ben Joker Joker.
Tamam da polis olmadığını nereden bileceğim? Telefon ayrı, burası ayrı. Çıkarın üstlerinizi ilk başta. Çıkar üstlerinizi.
Ya kardeşim.
Çıkar üstünü çıkar. Tek tek çıkar üstünü ya.
Ha, mal varsa sıkıntı yok. Alma, al malları. Tamam, sıkıntı yok. Kelepçe falan. Bizim kelepçemiz vardı ya. Şimdi iki diğer arka tamam fark etmez.
Ya yedek getirdim fantezi için.
İlk önce para peşin, kırmızı meşin. Alayım ben paramı. Fantezi istiyorsan
Ya ben yoldayken hesabını ektardım ya 5K, unuttun mu?
görmedim. Fantezi istiyorsan bir beşlik daha ateşlersen fişek gibi olur kardeşim.
Ya fanteziye gerek yok, ben sabaha kadar yeter bana.
Tamam, ben 5K daha ateşler misin?
Ben bir insanım şerefsiz. Ne sabaha kadar.
Ya hocam ben 5K attım, daha ne 5K'sı ya?
Sıla sus. Bir 5K daha fişekle bakayım kardeşim. 5K daha fişek. Bekliyorum. Bekliyorum.
Ya 4 yeter.
Tamam, gir içeri.
Nerede o nerede?
Kudurma lan şerefsiz. Sakin ol.
Bak elim ayağım titriyor bak.
Şimdi bu kapılardan biri açılacak ama içeride biri seni bekliyor. Kapı açılmıyor şu an. Hani bir 500'lük daha verirsen kapıyı açabilirim. Bir 500 daha.
Ya
Açılmıyor. Açılmıyor, açılmıyor. Heh, gir. Gir lan içeri. Ha, İlla edelim mi?
inme indi bana da ya.
Bak gel buraya, gel buraya.
Geldim geldim. Anladım anladım. Tamam şimdi sen kapıyı kapat, bizi yalnız bırak.
Öldürmemeye bak, öldürmemeye bak, öldürme. Tamam hadi kolay gelsin.
Kaldır bakayım kollarını. Geç bakayım şu yatağa.
Beyler. <laughs> Şu an çok efsane bir Tövbe. Bunu görmek, dur şu an şöyle. Ay. Ekran görüntüsü de alıyorum, hani kullanırım ben bu ekran görüntülerini.
Bir cilala bakayım.
Aa, efsane arkadaşlar bu görüntüler, bilmiyorum hani. <laughs> Tam bundan sonrası <laughs> adı da arkadaş cidden rol yapıyor. Helal olsun. Şu dışarıdaki arkadaş.
Tamam yat aşağı.
Kardeşim nereye gidiyorsun?
Kakaya kakaya ayağı olmuyor böyle.
Ne, gitme lan. Aa gitti. Burada da araç var. Bu araç kimin? Onların.
Sabaha kadar dedi. Bakalım ne olacak.
Bağır bağır.
Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Devam.
Sizin arkadaş acımıyor.
Arabayı yeni aldım.
Sizin arkadaş acımıyor.
Aynen öyle. Onun için acımasız zaten.
Gelin misafir edelim. Gelin ya, süt filan vereyim. Süt anladınız siz, gel.
Bir ağla bakayım bir.
Gelin.
Bakalım nasıl gidiyor.
Şuraya gelin oturun ya.
Tamam.
Gel biraz ayakta yoruldum, oturayım da yap bari.
Ben nasıl?
Geç bakayım koltuğa.
Oo,
Az ses çıkar, az ses çıkar.
sesler gelmişler.
Bütün polisler duydu resmen ya.
Biz varken.
Arkadaşlar böyle bir roleplay olmuş oldu. Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere ve bay bay.
Şimdi dalsın, bitti şansın, sana koydum ama üstü kalsın. Excellium yine basınızı alsın, Dexter size apa arkada çaksın. Yoktur albayın kimseye acısı, kırca şimdi Unturned'ı sallar. Dana Necmi ise olaylara atlar, victory mafia dünyayı sallar. Şimdi dalsın, bitti şansın, sana koydum ama üstü kalsın. Excellium yine basınızı alsın, Dexter size apa arkada çaksın.